Cesaret edemediğimiz şeyler zor olduğu için değil, cesaret edemediğimiz için zorlardır. Bilginin peşinde koşmak iş, merak, okuma ve eleştirel düşünmeyi gerektirir. Bu yolculukta dünya anlayışımızı genişletiyor, beceriler geliştiriyor ve farklı bakış açılarından içgörüler kazanıyoruz. Öğrenmeye açık bir zihinle yeni fikirleri keşfederek ve varsayımları sorgulamaktan ve bunlara meydan okumaktan korkmadan yaklaşmalıyız. Bilgi arayışı sadece bilgi edinmekle ilgili değil, kendimiz ve dünya hakkındaki anlayışımızı genişletmek, daha büyük bir amaç ve anlam duygusu sağlamaktır. Bu, evrenle gerçek zenginlik ve uyum bulmak için içsel bilgi arayan stoacı felsefenin kalbinde yer alır. Başlayalım. Bu sefer size kısa bir hikaye anlatacağım ve ardından zekanızı geliştirmenin on yolunu size getireceğim. Üzerinde düşünün ve bu bilgiyi özümseyin. Uzak bir ülkede büyük bir konakta müreffeh bir tüccar yaşıyordu. Abartılı yaşam tarzı ve cömert partileriyle tanınıyordu. Ancak tüm servetine rağmen tüccar derin bir üzüntüyle doluydu. Hayatında bir boşluk hissediyordu. Bir gün uzak bir dağ köyünde yaşayan stoacı bir bilge hakkındaki hikayeler kulaklarına ulaştı. Stoacı ilkeleri izleyen bu bilgenin onu arayanlara bilgelik ve mutluluk kazandırabilecek derin bilgiye sahip olduğu söyleniyordu. Tüccarın merakı sarsıldı ve stoacı bilgeyi aramak için köye bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra tüccar sonunda bilgenin mütevazı kulübesine ulaştı. Sürprizine göre bilgenin çok az eşyaya sahip basit bir hayat yaşadığını buldu. Stoacı bilge, tüccarı kollarını açarak karşıladı ve onu oturmaya davet etti. Tüccar daha sonra zenginliğinden ve abartılı hayatından ve aynı zamanda hissettiği boşluk ve amaç eksikliğinden bahsederek durumunu anlatmaya başladı. Bilge sabırla dinledi ve tüccarın aradığı bilgiyi paylaşabileceğini ancak önce bu bilgiyi almaya hazır olduğunu kanıtlaması gerektiğini söyledi. Stoacı öz disiplin ve öz kontrol ilkelerini izleyen bilge, tüccarı yakındaki bir nehre götürdü ve ondan küçük bir kil kavanozu suyla doldurmasını istedi. Tüccar onun talimatlarına uydu ancak kavanozu doldururken suyun bulanık ve döküntülerle dolu olduğunu fark etti. Zihinsel berraklığın ve duygusal huzurun değerini öğreten stoacı bilge, tüccara kavanozu boşaltıp tekrar denemesi talimatını verdi ama bu sefer temiz bir kavanozla. Tüccar kendisine söyleneni yaptı ama ne kadar çabalasa da kavanozu sabit tutamadı ve su döküldü. Stoacı bilge, sahip olduğu bilginin kavanozdaki su gibi olduğunu açıkladı. Birisi arzuların ve dikkat dağınıklıklarının gölgelediği bir zihinle yaklaşırsa onu alamayacaktır. Birisi dengesiz ve huzursuz bir zihinle gelirse onu elinde tutamaz. Kendini kontrol etme ve stoacılıktan ayırt etme derslerini anlayan tüccar sonraki haftaları köyde geçirdi. Meditasyon ve kendini yansıtma pratiği yaptı. Önceki hayatını karakterize eden maddi varlıklara ve dikkat dağıtıcı şeylere olan bağlılığını bırakmaya başladı. Sonunda stoacı bilge, tüccarı aradığı bilgiyi almaya hazır olduğuna karar verdi.
Bilge, gerçek mutluluğa ulaşmak için kendini kontrol etmenin, erdemin ve içsel dinginliğin önemini vurgulayan bir felsefe olan Stoacılığın öğretilerini onunla paylaştı. Tüccar, edindiği stoacı bilgelik sayesinde dönüşüme uğradı. Eve döndüğünde yeni bir amaç ve iç huzur duygusu hissetti. Stoacı ilkelere göre kendini tanıma ve ruhsal gelişme arayışı içinde böylece gerçek içsel zenginliği bularak daha basit ve daha tatmin edici bir hayat yaşamaya başladı. Stoacılık bağlamında zekaya ilişkin hikayenin dersi, gerçek zekanın yalnızca bilgi birikimiyle veya kişinin zeka bölümüyle ölçülmemesi gerektiğidir. Bunun yerine Stoacı felsefe bize zekanın doğası gereği sürekli kendini tanıma arayışıyla, duygusal öz hakimiyetle ve hem kendi hayatlarımızı hem de çevremizdekilerin hayatlarını zenginleştiren pratik becerilerin geliştirilmesiyle bağlantılı olduğunu öğretir. Zeka, yalnızca karmaşık sorunları çözme veya bilgiyi saklama yeteneği ile değil, aynı zamanda zihinsel berraklık, empati, duygusal dinginlik ve pratik bilgelik geliştirme yeteneği ile de ilgilidir. Yaşamın her alanında zekamızı geliştirebileceğimiz stoacı öz disiplin, yansıma ve sürekli öğrenmeye bağlılık ilkeleridir. Stoacı yolculuğunuzda kendinizi zekanızın tam potansiyeline ulaşmadığını hissettiğiniz bir durumda bulursanız, bunun bir fırsat anı olduğunu anlayın. Stoacı felsefe bize entelektüel büyümenin sürekli bir arayış olduğunu ve entelektüel gücün içinizde gelişmesi için yeni alışkanlıklar ve uygulamalar benimsemenin gerekli olduğunu öğretir. İşte zekanızı artırabileceğiniz on yol. bir. Düzenli okuma. Zihninizi yeni kavramlara, bakış açılarına ve bilgilere maruz bırakmak için okumayı alışkanlık haline getirin. iki. Sürekli öğrenme. Yeni bilgi ve beceriler kazanmak için kurslara, atölyelere veya çevrimiçi derslere kaydolun. üç. Bulmaca çözme ve zihinsel oyunlar. Satranç, sudoku veya çapraz bulmaca gibi bulmacalarla bilişsel becerilerinize meydan okuyun. dört. Fiziksel egzersiz, beyin sağlığını ve bilişsel işlevi geliştirmek için düzenli egzersiz yapın. beş. Meditasyon, konsantrasyonu artırmak, stresi azaltmak ve sabrı geliştirmek için meditasyon yapın. altı. Yeni becerilerle kendinize meydan okuyun. Bilişsel yeteneklerinizi ve kişisel gelişiminizi genişletmek için yeni beceriler öğrenin. yedi. Sosyalleşme. Eleştirel düşünmeyi ve duygusal zekayı teşvik etmek için farklı insanlarla etkileşime geçin. sekiz. Sağlıklı beslenme. Beyin sağlığı için gerekli besinleri sağlamak için dengeli beslenin. dokuz. Kaliteli uyku. Etkili bilişsel işlev ve zihinsel esenlik için yeterli uykuyu sağlayın. on. Kendini tanıma ve yansıtma, iyileştirme alanlarını belirlemek ve sürekli entelektüel gelişim için hedefler belirlemek için yeteneklerinizi, zayıf yönlerinizi ve düşünce kalıplarınızı yansıtın. Stoacı öğretilere göre gelişmiş zeka arayışı, Erdemin gelişimi ve bilgeliğin geliştirilmesiyle ilgilidir. Stoacılar, gerçek zekanın bilgelikle, kontrolümüzde olanı ve olmayanı ayırt etme yeteneğiyle bağlantılı olduğuna inanırlar. Bu becerileri akla uygun yaşamak için kullanın. Biz stoacılar için amaç sadece bilgi edinmek değil, aynı zamanda bu bilgiyi erdemli ve anlamlı bir yaşam sürmek için uygulamaktır. Bu nedenle gelişmiş zeka arayışı özünde erdem ve bilgeliğin geliştirilmesiyle bağlantılıdır. Sona ulaşmış olanlarınız için umarım zihninizi ve ruhunuzu geliştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu içerik hayatınız için faydalı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Stoacı olun, iç huzur bulun. Görüşmek üzere.